Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farmakoloji bir, iki ve üçüncü ünitelerle ilgili kısa özet şeklinde bir konu anlatımı yapacağım. Eski notlarımı buldum şu şekilde. Bunlar üzerinden anlatmayı düşünüyorum. Tekrar yazmak istemedim. Ee, şimdi YouTube'da video paylaşıyoruz ama bazı yabancı kelimeler oluyor, ilaç isimleri falan oluyor. O yüzden farmakoloji bilgilerini de paylaşmak istedik. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Farmakolojinin tanımını yapacağız. Daha sonra e, profilaksis, drog, ilaç, zehir, toksin, doz, yan tesir, toksik tesir gibi bu e, kelimelerin tanımlarını bileceğiz. Farmakolojinin dallarına bakacağız. Bunlardan en önemlisi farmakokinetik ve farmakodinamik üzerinde ayrı üniteler şeklinde duracağız. E, ilaç etkileri, ilaçlar nedir, tedavi çeşitleri nelerdir, en iyi tedavi için neler esastır, yeni geliştirilen bir ilacın neleri sağlaması gerekir, ilaçların elde ettikleri kaynaklar nelerdir, ilaçlar nasıl sınıflandırılır isimleriyle, İlaç eşdeğerlikleri nelerdir? Yine dediğim gibi farmakokinetiği ayrı bir ünite olarak, farmakodinamiği de ayrı bir ünite olarak bahsedeceğiz. Öncelikle farmakoloji nedir diyelim, şurada dursun. Farmakoloji ilaç bilimi, herkesin bildiği üzere ve e, ilaç ve biyolojik sistemlerin in vitro, in vivo ve in silico etkileşimlerini inceliyor. Bu kelimeler ne demek? In vitro demek laboratuvar ortamında deneylerle inceleme yapmaktır. In vivo canlı ortamdaki inceleme demektir. In silico ise bilgisayar ortamında inceleme yapmaktır. Şimdi farmakoloji ne dedik? İlaç bilimi demektir. İlaçların ne yapıyor? Biyolojik sistemlerle etkileşmesini inceliyor. Hastalıkların teşhisi, tedavisi, profilaksisinin önlenmesi. Kelime ne geçti? Profilaksis. Profilaksis demek önlenme, önleme demektir. E mesela aşı bir profilaksis uygulamasıdır diyebiliriz. Şimdi kelime tanımları var şurada. Profilaksis dedik önlenme, yani aşı örnek verilir. E, drog tedavi amacıyla kullanılan her türlü madde drog denilmektedir. E, mutlaka reseptöre bağlı olmalıdır droglar ve ilaç ne demektir? İlaç bir ya da birkaç e, droğu içeren ve hastaya uygulanabilecek şekle e, konmuş tedavi edici madde. Yani drog tedavi amacıyla kullanılan madde, ilaç ise bir veya birkaç droğu içeren ve hastaya uygulanabilecek şekle konmuş tedavi edici her türlü maddedir. Zehir zararlı drogdur. Toksin biyolojik kaynaklı zehir. Antagonist inhibitör, yani etki oluşmamasını sağlayan, yani etki oluşmasını engelleyen de diyebiliriz. Agonist ise aktivatör, yani etkinin oluşmasını sağlar. Droglarla ilgili mutlaka reseptöre bağlanması gerektiğini bilelim. Çünkü reseptör denen bir moleküle bağlanarak etki ediyorlar ancak e, bu şekilde geçiyor. Şimdi geldik tedavi çeşitlerine. Tedavi radikal ya da semptomik, yani palyatif tedavi olabilir. Radikal tedavi hastalığın ilaçlarla tedavi edildiği, yani ilaçlarla ortadan kalktığı tedavi radikal tedavidir. Semptomik yani palyatif tedavi ise semptom ve belirtilerin ortadan kalktığı, kalktığı tedavi. Kanser tedavilerinde genellikle palyatif tedavi kullanılır. Hani semptom ve belirti, hastanın ağrısını falan giderilmesi için e, palyatif tedavi kullanılmaktadır. İlaç nasıl olmalıdır dedik. İlaç seçici, yani hastaya ve hastalığa göre olmalı. Etkisi geçici, yani zehirlenme olmasın diye vücuttan atılması gerekiyor ve etkisinin doza bağımlı olması gerekiyor.
En iyi tedavi için neler esastır demiştik. En iyi tedavi için uygun ilaç, uygun dozda, uygun hastada, uygun zamanda, uygun aralıklarla, uygun yol ile ve uygun hastalık için kullanılmalıdır. Yani en iyi yani ilaç, e, en iyi tedavi bu şekilde. En iyi tedavi ne, ne şekilde oluyormuş? Uygun ilaç, uygun hasta, uygun doz, uygun zaman, uygun aralıklarla, uygun yol ve uygun hastalıkla kullanılmalıdır. Sonra ne var e, tanım yapmadığımız? Doz. Doz bir kerede verilen ilaç miktarı demektir. Günlük doz ise gün boyunca verilmesi gereken ilaç, tavsiye edilen toplam ilaç miktarıdır. Şu dozun yanına şöyle bir parantez açalım. Mesela ilaçların üzerinde iki çarpı bir şeklinde. Bazen hatta bu sayılar değişiyor tabii ki de. Bu ne demektir? iki yani şu soldaki kere, yani bu bir günde iki kere, bir günde iki doz şeklinde ilacın alınması gerektiğini belirten bir kavramdır. Şimdi gelelim farmakolojinin dallarına. Farmakokinetik, farmakodinamik, kemoterapi, toksikoloji, klinik farmakoloji. Neyi incelerler bil demişiz. Farmakokinetik, şurada yazmışız. Farmakokinetik diyor ki vücut ilaca ne yapıyor? Vücut ilacı aldı, ne yaptı? Em, emilim, dağılım, metabolizma ve atılım. Ne dedik? İlacın e, etkisi geçici, yani atılması gerekiyor zehirlenme olmasın diye işlevini yaptıktan sonra. Farmakodinamik ne yapıyor? İlaç vücuda ne yapar diyor. Tabii ki de ilaç vücuda geldiğinde bir etki yapacak. Bu etki yan etki de olabilir, toksik etki de olabilir ama ilaç vücuda bir etki yapacak sonuçta. Kemoterapi nedir? Kemoterapi genellikle kanser hastalarında biliyoruz. Yani insan vücudunu istila eden parazit, mikroorganizma ve bakteriler ile neoplazma. Neoplazma demek kanser hücresi demek. Bu neoplazmaların yaptığı hastalıkların tedavisinde kemoterapi uğraşıyor. Toksikoloji bildiğimiz üzere zehir bilimi demektir. Ee, klinik farmakoloji de yeni ilaç bulunması, geliştirilmesi, normal hasta insanlarda denenmesi ve değerlendirilmesiyle uğraşan bir prensiptir. Şimdi e, yeni geliştirilen bir ilacın neleri sağlaması gerekir? Bunu cevaplayalım. Yeni geliştirilen bir ilacın etkililik ve güvenlilik sağlaması gerekir. Bu iki unsuru sağlaması gerekir yeni geliştirilen bir ilacın. Şimdi ilaçların elde ettikleri kaynaklar nelerdir? Evet, şuraya yazmışız. İlaçların elde ettikleri kaynaklar. Doğal kaynaklar olabilir, sentetik ya da D N A rekümbent kaynaklar olabilir. Doğal kaynaklar günlük yaşantımızdan olabilir. Bitkilerden de ilaçlar olur. Hayvan, insanlar, inorganik maddeler, mineraller, mikroorganizmalardan ilaç e, kaynağı olarak kullanılabilir. Şimdi geldik ilaçların e, isimlendirilmesine. İlaçların kimyasal adı, şöyle yapayım. Kimyasal adı, genel adı ve ticari adı olabilir. Kimyasal adlar Uluslararası Kimya Birliği'nin saptadığı kimyasal yapıyı gösteren adlardır. Mesela asetil salisilik asit nedir? Kimyasal adıdır. Genel ad, genel ad ya da jenerik ad da denilir. Bu Dünya Sağlık Örgütü tarafından standartize edilen, dünyada sağlık iletişiminde kolaylık sağlayan, yanlışlıkları önlemeye yarayan adı. Aspirin. Asetil salisilik asit, aspirin.
Ticari ya da müstehzar da diyebiliriz. Ticari ad da firmaların kendi ürünlerine verdikleri özel isimlerdir. Mesela bu aspirine ataspin şeklinde e, firma kendi adını verebilir. Ne dedik? Asetil salisilik asit kimyasal adı. Aspirin genel ya da jenerik adı. Ataspin ise müstehzar yani ticari adıdır diyebiliriz. İlaçlar nasıl sınıflan, adları nasıl sınıflandırılır? Bunu da söyledik. Şimdi ilaç eşdeğerlikleri nedir? Farmasötik, terapötik eşdeğer, biyo eşdeğerlik. Farmasötik eşdeğer demek iki farklı müstehzarın, iki farklı müstehzarın etkin maddeyi aynı molar miktarını içermesi. Terapötik eşdeğer bir müstehzarın etkililiği ve güvenliliği daha önce saptanmış başka müstehzarla aynı etkin maddeyi içermesi. Biyoeşdeğerlik ise farmasötik eşdeğerliklerin etkililik ve güvenlik bakımından aynı olmasını sağlayacak şekilde benzer olması. Bunlar ne demek? Şurada hemen kısaltması. Farmasötik eşdeğer. İki farklı müstehzarımız var, yani iki farklı ilacımız var. Bunların aynı molar miktarda madde ve aynı standartta şekil içermesi. Terapötik eşdeğer aynı etkililik ve aynı güvenliliği sağlaması o iki ilacın. Biyoeşdeğerlik ise aynı biyo yararlanım sağlamasıdır diyeceğiz. Bu şekilde. Şimdi geldik farmakokinetiğe. Farmakokinetik nedir dediğimde şu altta ADME diyor. Bu bir kodlamadır. Yani sırayla ne yapıyor? Absorpsiyon, emilim, dağılım, metabolizma ya da biyotransformasyon da deniliyor ve eliminasyon yani atılım. İlaç, e, vücut ilacı ADME yapıyor. Bunları şimdi tek tek açıklayalım. Şimdi öncelikle absorpsiyon ne demektir? E, absorpsiyon emilim, yani ilaçların absorpsiyonu demek uygulandıkları yerden kan veya lenf dolaşımına geçmeleri demektir. Absorbe olma olanına, oranına biyoyararlanım, ilacın uygulama yerinden absorbe olma oranına biyoyararlanım denilmektedir. Peki absorpsiyon hızı nelere bağlı? İlaçla ilgili faktörler. Ne gibi faktörler olabilir? Molekül büyüklüğü, ilacın şekli, farmasötik şekli, e, ilacın konsantrasyonu, ilacın farmakolojik özelliği, bunlar ne yapabilir? Absorpsiyon hızını etkileyebilir. Veriliş yolu. Veriliş yolu nasıl etkileyebilir? Mesela şuraya yazmışım. Ağız yoluyla alınan ilaçlar ince bağırsakta emilir. İlaç enjektör iğnesinin ucundan çıktığı anda absorbe olmuş olur. İnhalasyon suretiyle yani solunum yoluyla verilen ilaç akciğer alveollerinde absorbe olur. Yani mesela enjektörle verildiğinde direkt e, emildiği için daha hızlı bir e, etki görür müyüz? Evet, daha hızlı bir etki görürüz. Şimdi şuradaki maddeler önemli. E, damarlanma yani vaskü-, vaskülarizasyon az ise, kan akımı az ise, mide doluysa absorpsiyon gecikir. Bazı ilaçların mesela özellikle aç karnına alınmasının sebebi bu. Absorpsiyonun gecikmesini önlemektir. Bu şekilde. İlaçlar membranlardan nasıl geçiyor? Pasif difüzyon, aktif transport, kolaylaştırılmış difüzyon, pinositoz ve reseptör aracılığı endositozla ne yapıyor? İlaçlar membranlardan geçiyor. Şimdi geldik dağılıma.
İlaçlar absorbe olduktan sonra ne yapıyor? Kapillerlerden damar dışına geçerek interstisyel yani hücreler arası boşlukları dolduran sıvıya dağılacaklar. Bazı, bazı ilaçlar hücrenin içine de geçiyorlarmış. Genellikle de pasif difüzyonla oluyor bu olay. E, şimdi burada bazı tanımlar var. E, sekestrasyon, ilaçların dokularda bazı hücre içi veya hücre dışı yapılarda sıkı şekilde bağlanması. Redistribüsyon, yeniden dağılım. Proteine bağlı ilaç farmasötik etki göstermez, ilaç deposu görür. Bu neden? Kandaki ilaç molekülleri genellikle değişik oranlarda non-selektif ve reversible olarak plazma proteinlerine bağlanıyormuş ilaç molekülleri. Ve proteine bağlı bir ilaç farmakolojik etki göstermiyor, ilaç deposu görevi görüyor. İtrah kavramını çok duyacağız. Vücuttan atma demek. Detoksifikasyon, zehirsizlenmesi. Prodrog veya inaktif prekürsör olarak bir şey duyarsak bunun ön ilaç olduğunu, yani etkisiz bir bileşik vücutta etkili hale gelip böyle bir maddeye prodrog ya da inaktif prekürsör denilebiliyor. Mesela kodein etkisiz bir madde ama vücutta morfin olarak etkili bir hale gelebiliyor. Metil alkol etkisiz bir bileşik vücutta formaldehit oluyor ve görme merkezi harabiyetine neden oluyor diyebiliriz. Geldik metabolizmaya. E, ilaçların enzimlerin etkisiyle kimyasal değişikliklere uğramasına biyotransformasyon yani metabolizma denir. İlaçların kimyasal değişikliğe uğraması metabolizma yani trans, e, metabolizma yani biyotransformasyon. Bu iki fazla gerçekleşen bir olay. Birinci fazda şöyle yapayım. Birinci faz şurası. Birinci faz burası, ikinci faz. Birinci fazda oksidasyon, redüksiyon, indirgenme ve kopma olayları oluyor. İkinci fazda konjugasyon. Şimdi ilaç birinci faza uğruyor, metabolit oluyor. Bu metabolitler konjugasyona uğruyor. Konjuge metabolitler itrah yani vücuttan atılması. Bu şekilde. Arkada başka bir şey yok. Geldik buraya. Bu iki madde çok önemli. Metabolizmada yani biyotransformasyonda en önemli organ karaciğerdir. Karaciğerde mikrozomal enzimler görev alır. Ee, eliminasyon yani atılımda ise en önemli organ böbrektir diyoruz. Şimdi eliminasyon ee, ne dedik? En önemli organ böbreklerdir. Burada gaz ve uçucu sıvılar akciğerden itrah edildiğini bilelim. Hepatik klerens ne demek? Karaciğerde ilacın metabolize, metabolize edilmesi safra itrahı sonucu bir dakikada ilaçtan temizlenen sanal plazma hacmi demektir. Böbreklerden itrah nasıl oluyor? Üç şekilde. Glomerüler filtrasyon, tübüler sekresyon, tübüler reabsorpsiyon. Glomerüler filtrasyon, proteine bağlı ilaçlar buna uğramaz. Pasif difüzyon olayıdır. Glomerüler filtrasyon. Evet, bu çok hızlı meydana geliyor glomerüler filtrasyon. Plazmadaki serbest ilaç kısmı glomerüler filtrasyona uğruyor. Proteine bağlı ilaçlar glomerüler filtrasyona uğramıyor. Bu önemli bir madde. Tübüler sekresyon en fazla proksimal tübülüste gelişiyor ve itrah glomerüler filtrasyona göre daha hızlıdır. Bunu bilelim. Ve tübüler sekresyon aktif transport olayıdır. Tübüler reabsorpsiyon itrahı azaltır. Çünkü reabsorpsiyon ne demekti? Az önce söylemiştim. Geri emilim demekti. Dolayısıyla ne yapıyor? İtrahı azaltıyor.
Karaciğerden safraya atılım pasif difüzyon ve aktif transportla olur. Bazen ilaç molekülleri burada tekrar absorbe e, olabilir. Buna enterohepatik siklus denilir. Enterohepatik siklus olduğunda da ilaçların etki süresi uzamış oluyor. Buradaki formüller çok önemli değil. Onları geçiyorum. Tolerans kavramı var. E, ilacın eski etkisini devam ettirebilmek e, için dozunu gittikçe arttırmak gerekir. Buna tolerans denir. Yani bazı ilaçları devamlı kullandığınızda e, normalde alınan cevabın gittikçe azaldığı görülüyor. Yani vücut ilaca biraz alışmış oluyor. İlacın etkisini devam ettirmek için eski etkisini ne yapıyor? E, ilacın dozunu arttırıyor hekim. E, ne yap? Yani eski etkisini görmek için bu şekilde bir yol izliyor. Şöyle toleransta. Bu da bitti. Şimdi geldik farmakodinami. Farmakodinamikte ne dedik? İlaç vücuda ne yapar dedik. İlaç vücutta ne gibi etkileşmeler yapıyor? Şimdi burada da önemli kavramlar var. E, agonist bir reseptöre bağlanıp etki oluşturan ilaç demektir. <clears throat> Antagonist bir reseptöre bağlanıp etki oluşturmayan ilaç. Parsiyel agonist bir reseptöre bağlanıp zayıf etki gösteren ilaç parsiyel agonist. İnvers ya da ters agonist bir reseptöre bağlanıp reseptörün olağan agonistinin tersi yönünde etki oluşturan ilaç. Efikasite yani ilacın etkinliği bir ilacın oluşturduğu maksimum yanıt, E max da denilebilir. Potens ilacın gücü belli bir etkiyi oluşturmak için gerekli ilaç konsantrasyonudur. Cmax doruk konsantrasyon, ilacın doruk konsantrasyona ulaşması için geçen süre Tmax şeklindedir. Şimdi geldik ilaç etkileşmelerine. Farmakokinetik etkileşmeler, farmak farmasötik etkileşmeler ve farmakodinamik etkileşmeler. Farmakokinetik etkileşmeler, bir ilaç diğerinin A D M E'sini değiştiriyorsa buna farmakokinetik etkileşme denir. A D M E neydi? Absorpsiyon, dağılım, metabolizma, eliminasyon. Bunların bir ilaç diğerinin A D M E'sini değiştiriyorsa buna farmakokinetik etkileşme denir. Tetrasiklin ve ampisilin tedavisi sırasında oral kontraseptif yani gebelik önleyici ilaçların etkilerini azaltır ve istenmeyen gebelik olabilir. Bu bir örnek. Tetrasiklin ve ampisilin tedavisi sırasında eğer hasta oral kontraseptif yani gebelik önleyici ilaç kullanıyorsa bu ilaçlar oral kontraseptifin etkisini azaltıyor ve istenmeyen gebelikler meydana gelebilir. Farmasötik etkileşme ise vücut dışında meydana gelen etkileşmedir. Örneğin e, genellikle enjektöre iki ilaç karışımı yapılacağı zaman etkileşmeye giriyorlar ve ilaçlarda çökme çok görülüyor. O yüzden e, prospektüslerini iyi okumak gerekiyor. Farmasötik etkileşme de neymiş? Vücut dışında meydana gelen etkileşme. Farmakodinamik etkileşme. Farmakodinamik etkileşme antagonizma ve sinerjizmadan oluşacak. Antagonizma bir ilaç diğerinin etkisini azaltır ya da önler. E, sinerjizmada ise bir ilaç diğerinin etkisini arttırır. Okuyalım. Kimyasal antagonizma bir ilacın başka bir ilaç tarafından kimyasal olarak bağlanması sonucu etkisiz hale getirilmesi. Mesela desferoksamin demir, heparin, protamin fosfat, dimerkap, e, dimerkaprol, civa, altın, bizmut, arsenik gibi, prolidoksim, abiloksim, organik fosfat gibi. Yani etkisiz, kimyasal olarak bağlanması sonucu etkisiz hale getiriyor. Fizyolojik antagonizmada ise bir ilacın etkisinin ayrı bir reseptör ya da mekanizma aracılığıyla ters yönde etki yapan başka bir ilaç tarafından azaltılması ya da ortadan kaldırılması. Mesela insülin, glikagon, asetilkolin, adrenalin gibi. Bunlar arasındaki olay. Farmakolojik antagonizma aynı reseptörü etkileyen iki ilaç arasındaki antagonizma şekli. Asetilkolin ve atropin gibi. İlaç etkileşmesinde sinerjistik etkileşme, bir ilaç diğerinin etkisini ne yapıyor? Arttırıyor. Burada sumasyon ve potansiyelizm, potansiyelizasyon göreceğiz. E, sumasyon aditif etkileşme de denilir. Şurada bir artı bir iki, yani aynı türde etki gösteren iki ilaç bir araya geldikleri zaman her birinin ayrı ayrı gösterdikleri etkinin toplamı kadar etki oluşması. İki ilaç bir araya geldi, toplamları kadar etki oluşturuyor. Bu ne? Sumasyon, yani aditif. Sinerjizmi ayrı olarak ele alırsak bir ilaç diğerinin etkisini arttırıyor, yani toplamından daha fazla etki gösteriyorsa sinerjizm. E, potansiyelizasyon ise birlikte kullanılan iki ilacın oluşturdukları etkinin miktarı onları bireysel etkilerin toplamından daha fazladır. Bu da bu şekilde. Evet, bu konular bitti arkadaşlar. E, aklınıza takılan bir soru varsa sorabilirsiniz. Şöyle hesabımızı göstereyim Dijital Sağlık Diyarı'ndan. Ve videoların devamı için lütfen abone olmayı ve izlemeyi, izlettirmeyi unutmayın. E, yorumlara yazabilirsiniz aklınıza takılanları ya da D M'den de yazabilirsiniz. Herkese başarılı bir dönem diliyorum.